Ben de
Ecrin nerede? İki saattir arıyorum arıyorum. Ah, orada bir şey var.
ben de yaptım.
Ecrin?
Ha? Ay! Oldu.
Sen kimle konuşuyordun?
Hiç kimseyle Nur'la konuşuyordum.
Herhalde sevgilinle. Anladım ben. Sevgilinle.
Hayır. Sevgilim değil.
Sevgilinle. Ecrin'i gösteremem. Ee, güneş oldu.
Aa gözüm. Ay gözüm.
Bak. Ecrin atıyorum.
Atma.
Acıdı mı?
Şimdi sen görürsün, gözümü geri takacağım ben.
Takamayacağım. Şunu yapışıyor ki. Aa, yapıştı vallahi.
Ver lan.
Hayır. <laughs> Hayır. Hayır, aldı arkadaşlar.
Taktım.
Vallahi mı? Vallahi.
<laughs> Gözüm.
Vallahi.
Arkama bak istiyorsan. Gördün mü?
Dur bir de bir de şeye bakacağım. Dur. Dön.
<laughs>
Tamam, yok. <laughs>
Önüme bak.
Evet, tamam yokmuş. Bay bay.
<gasps> Arkadaşlar hemen.
<laughs> Kapatıyorum.